Arkadaşlar, Yıldızlı Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir portakallı kurabiye yapacağım. Bunun için malzemelerim dört su bardağı un, bir çay bardağı buğday nişastası, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı portakal suyu, bir çay bardağı pudra şekeri, bir portakalın dış kabuklarının e, rendesi, iki yemek kaşığı tereyağı, iki adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Kurabiyemi yapmaya başlıyorum. Bunun için derin bir kasenin içerisine unumu döktüm ve içerisine nişastamı da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve ortasını e, açıyorum. Tam ortasına sıvı yağımı boşalttım. Şekerimi de ilave ettim. Portakal suyumu da ilave ettim. Bu mandalina suyu da olabilir arkadaşlar. Siz nasıl arzu ederseniz. Yumurtalarımı da içerisine ilave ediyorum. Vanilyamı ilave ettim. Kabartma tozumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Ve rendelemiş olduğum e, portakal kabuklarımı da ilave ettim. Ve şimdi iki yemek kaşığı tereyağımı ilave ettim ve bunu hamur haline getireceğim arkadaşlar. Hamurumu yaptım. E, yumuşak bir hamur oldu arkadaşlar. E, kabıma yapışmıyor. Gördüğünüz gibi bu ayarda. Ve şimdi yaklaşık bir beş on dakika kadar hamurumu dinlendireceğim ve sonra şekil vereceğim.
Hamurum yeterince dinlendi arkadaşlar ve cevizden biraz daha büyük irilikte parçalar alıyorum. Avucumun ortasında yuvarlıyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Siz dilediğiniz büyüklükte kurabiyelerinizin ayarlayabilirsiniz. Kurabiyelerimi yaptım ve şimdi bir tabağın içerisine pudra şekeri koydum ve kurabiyelerimi onun içerisinde yuvarlayarak her tarafına buladım ve tekrar tepsime yerleştiriyorum. Bu arada e, fırınımı açtım ve e, yüz yetmiş dereceye ayarladım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kurabiyelerim pişecek. Kurabiyelerimi pudra şekerine buladım ve şimdi ısınmış olan fırınıma pişmesi için götürüyorum. Piştikten sonra sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Portakallı kurabiyelerimi fırından aldım. Ee, yaklaşık yirmi dakikada pişti arkadaşlar. Altı üstü harika bir şekilde gördüğünüz gibi kızardı. Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.